Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik TYT Soru Bankası'nın çözümlerine asal sayılar ve asal çarpanlarını ayırma konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda ikinci testin çözümünü yapacağız. İlk sorumuzda yukarı A sayısının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi verilmiştir. Birbirinden farklı sayılar ve aralık verilmiş. Toplam en çok kaçtır? Şimdi en sondan başlayalım. Mesela buradaki F sayısı 11'e bölündüğünde 1'e 1 olduğuna göre, yani burada bölüm 1 olduğuna göre demek ki F sayısı 11'miş. 11, 11, 11'e bölmüş 1 gelmiş. Aynı şekilde E sayısını Y'ye böldüğünde de burada 11 gelecek. Şimdi biz Y'yi en fazla alabileceğimiz, sonuçta en çok dediği için Y'yi en fazla 11 alabilirim. O zaman burada E sayısı 11'e bölündüğünde 11 geldiğine göre 121 sayısı geliyor. Sonuç olarak ben Y'ye 11 yazabilirim. Asal çarpanlarını ayırdığı için bunların her biri asal sayı olmak zorunda. Şimdi x sayısı 11'den küçük diğer asalımız ne olabilir? Mesela 7 olabilir. Burada 5 olabilir, 3 olabilir. En çok dediği için o zaman en büyüğünü alırız. Sonuçta buradaki A sayısı için herhangi bir sınırlama yok. Alabildiğim en büyük sayıyı alırım. Mesela x'e de buradan 7 yazarım. E sayısından D'yi buluruz. Daha sonra A'ya şeklinde gider. Ama biz zaten sadece x ve y'yi arıyoruz. Y'ye en fazla 11, x'e de en fazla 7 yazabilirim. Dolayısıyla toplamı en fazla 18 olur. İkinci soruda olduğuna göre A ve B çarpımının asal çarpanlarının toplamı kaçtır demiş. Şimdi A sayısını şöyle yazalım. A sayısını asal çarpanlarına ayırsam 17 çarpı 2 diye yazabilirim. 34'ü 3. kuvveti verilmiş. Yani 17'nin 3. kuvveti, 2'nin 3. kuvveti. B sayısını da yine asal çarpanlarına ayırdığım zaman şöyle diyebilirim. 2 çarpı 3 desem 6 çarpı 5. Bunun karesi geldi. Yani 2'nin 2. kuvveti, 3'ün 2. kuvveti, 5'in 2. kuvveti. Bu çarpımın asal çarpanları demiş. Bunu çarptığımız zaman 2'den 3 tane vardı. Artık 2'den 5 tane oldu. 3 üzeri 2, 5 üzeri 2, 17 üzeri 3. Bu çarpımın asal çarpanlarının toplamı. Yani 2'nin, 3'ün, 5'in ve 17'nin toplamını istiyor. Buradan 10 artı 17'den de 27 geldi. Üçüncü soruda sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali hangisidir? Şimdi burada 129'lar ortak. 129 parantezine alsam 129 eksi 129'un katsayısı burada bir eksi birimiz var. Yani 129 çarpı 128 geldi. Sayısının asal çarpanlarını ayırmamız lazım. Buna göre 129 sayısı, şimdi şöyle diyelim, hatta 128 direkt yazalım. 128 2'nin 7. kuvvetidir. Bunu yazabilirim. 129 ile çarpanlarını ayırsam mesela 3'e bölünebilir. 3 çarpı 3'e böldüğümüz zaman da 43 gelir. 43 zaten asal olduğu için daha fazla ayrılamaz. O zaman sayının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi hangi şıkta? A şıkkında verilmiş.
Dördüncü soruda P bir asal sayıdır. İfadesinin sonucu da bir tam sayıdır demiş. Buna göre bu şartı sağlayan P sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi bunu şöyle ayırsam P bölü P artı 468 bölü P şeklinde yazabilirim. Bunlar zaten 1 geldi. Sonuçta bir tam sayı. Burası zaten tam sayı. Bunun da bir tam sayı olması için 468'in P'ye tam olarak bölünmesi lazım. Ve P'ye asal olacak. O zaman 468'i asal çarpanlarını ayırıp P'nin buradaki değerini bulalım. Çarpanlarını ayırdığımız zaman mesela 234 çarpı 2 diyebilirim. 117 çarpı 4 diyebilirim. Daha sonra 117 burada 9, 3'e bölünür. 3 sonuçta rakamlar toplamı 3'ün katı geliyor. 3'e bölünebilir. O zaman 3'e böldüğümüz zaman 3, buradan 27, 39 gelecek. 39 çarpı 3 çarpı 4. 39'u 13 çarpı 3 diyebilirim. 3 çarpı 3'ten burası 9 olur. 3'ün karesi dedik. 4'ü de 2 üzeri 2 olarak yazalım. Asal çarpanlarını bu şekilde ayırdım. Buna göre P bu şartı sağlayan P sayılarının toplamından bahsediyor. Şimdi buradaki sayımız P asal olacak şekilde. P 13 olabilir. P 2 olabilir. Aynı şekilde P sayısı 3 olabilir. Alabileceği değerler bunlar olduğuna göre toplamlarından da 5, 18 değerini şöyle artı diyelim. Alabileceği değerler toplamını 18 olarak buluyoruz. Beşinci sorumuza bakalım. A, B, C pozitif tam sayılar, P, R ve S birbirinden farklı asal sayılar olsun. A sayısının pozitif bölenlerinin sayısı bu şekilde verilmiş. Buna göre bu sayının 112 tane pozitif böleni olduğuna göre n sayısı kaçtır? Şimdi burada pozitif çarpan, burada pozitif bölenlerini ayırıyor. P, R, S asal sayılar. Kuvvetlerini bir fazlasını alıp çarptığı zaman pozitif bölenlerinin sayısını buluyor. Şimdi o zaman buradaki sayıyı şöyle yazalım. 6 çarpı sıfırların n tane olduğunu vermiş. 6 çarpı 10 üzeri n dersek n tane sıfır var 6'nın yanında. Sayımızı bu şekilde açtık. 6 sayısını asal çarpan olarak yazarsam 2 çarpı buradan 3 gelecek. 10 üzeri n. 10 üzeri n'i de buradaki ifademize şöyle ayıracağım. 2 üzeri n, 5 üzeri n şeklinde. Yani 10'u da asal çarpanlarına ayırdık. Şimdi tabanı 2 olanlar bunlar 2 üzeri 1, 2 üzeri n var. Ortak tabanda yazarsak 2 üzeri n artı 1, 3 üzeri 1 var, bir de 5 üzeri n var. Kuvvetleri her birini asal, artık tabanları her birini asal hale getirdik. Kuvvetlerinin bir fazlasını alıp çarpacağız. Bir fazlasını aldım n artı 1'in n artı 2. 1'in bir fazlasını aldım 2. N'in bir fazlasını aldım n artı 1. Ve bu ifadenin 112'ye eşit olduğunu söylüyor. 2 ile sadeleştirdiğimiz zaman buradan 56 geldi. Yani n artı 1 çarpı n artı 2 değeri 56. Aralarında bir fark olan iki sayının çarpımı ne olabilir? Burası 7, burası 8 olur. Yani n artı 1 7 ise n artı 2 8'dir. Çarpımları da 56 gelir. N artı 1 7 ise n değerimiz de 6 olur.
6. soruda x bir asal sayıdır. Buna göre kesrini bir tam sayı yapan farklı x sayılarının toplamı kaçtır? Şöyle diyebilirim. 444'ü de şöyle yazsak. Mesela 111'in karesi olarak yazdım. 4 çarpı 111'in karesi 111 olarak yazabilirim. Bunun karesi demiş. Daha sonra bunu tekrar şöyle yazalım. 111'in karesi kuvveti dağıtabilirim. 4'ün karesi çarpı 111'in karesi. 111'in karesi ortak olduğu için 111'in karesi parantezine aldım. Bunun katsayısı burada 1. Bunun katsayısı da 16. Dolayısıyla burası aslında pay kısmı 17 çarpı 111'in karesi geldi. Ve bu ifadeyi x sayısı bir asal sayı, tam sayı yapan farklı x sayılarının toplamı. Şimdi 111'i de bu arada 3'e, 111 sayısı da 3'e bölünebilir. 3'e böldüğümüz zaman da buradan 111'i 3'e böldüğümüz zaman 3 defa gelecek. Daha sonra 21 kaldı, yani 37 geldi. Şöyle yazabilirim. 17 çarpı 37 çarpı buradaki değerimiz 3. Onu da şöyle diyebilirim. Yani 37 çarpı 3'ün karesi olduğu için kareyi dağıtacağım. 37'nin karesi çarpı 3'ün karesi bölü x geldi. Bu kesri tam sayı yapabilmesi için x de bir asal sayı olacak şekilde mesela 17 olsa tam olarak bölünür, bir tam sayı çıkar. X sayısı o zaman 17 olabilir. Aynı şekilde diğer asalımız 3 olabilir. Aynı şekilde 37 olabilir. Bu değerlerden herhangi birini aldığında tam olarak bölünür ve pozitif bir sayı gelir. Bunların bizden toplamını istediği için de 20 artı 37'den toplamları 57 olur. 7. soruda bir sayının tüm asal çarpanları küçükten büyüğe sıralandığında sıralanan bu sayılara o sayının şifresi denir. Örneğin 18 sayının burada asal çarpanlarını ayırmış. Burada 18 sayısı küçükten büyüğe doğru sıralamış ve sayının şifresi olmuş. A ve B birbirinden farklı olmak üzere biçimdeki bütün şifrelerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi 2, A, B ve 5 şeklinde gelmiş. Burada küçükten büyüğe doğru asal çarpanları küçükten büyüğe sıraladığında A ve B yerine ne yazabilirim? A, B birbirinden farklı olacak. Mesela şöyle olsa A 2 olsa küçükten büyüğe dediği için A'ya en küçük 2 diyebilirim. Farklı dediği için B'ye 3 derim. Burası da 5 gelir. Bunun dışında burada yazabileceğimiz bir asalımız bütün şifrelerin toplamı demişti. 2235'i kullandık. Başka mesela burası 2 olduğunda burası 5 olduğunda neleri kullanabilirim? Şimdi burası 3 olur bu sefer de. Burası asal olacak, 3 yazamam aynısı olmayacağı için 5 yazabilirim. Bu da diğer bir şifremiz olabilir. Bunun dışında şöyle olabilir. Bir ihtimal daha var aslında. 2, burası 2, burası 5, burası 5 olabilir. Üçüncü bir şifre daha geldi. Yine bunlar eşit değil. Buradaki 2, burası 5. O zaman 3 tane şifre gelmiş oldu. Topladığımız zaman da buradan 10, 15 geldi. 10, 13 geldi. 14 elde var 1 dedik. 7 geldi. 8 oldu. Buradan da toplam 6. Dolayısıyla 6845 sayısına eşit geldi. 8. soruda ifadesinin 6 katının bir doğal sayı olması için A yerine kaç farklı tam sayı gelebilir? Şimdi bunu şöyle ayırdığımız zaman A bölü A eksi 4 bölü A geldi. Bunun 6 katı demiş.
Buradan 1 geldi. 6'yı dağıttığımız zaman 6 eksi. Burada da 6'yı dağıttığımız zaman 24 bölü a. Şimdi bu ifadenin bir doğal sayı olabilmesi için a sayısının 24'ü tam olarak bölmesi lazım. Ne yazabiliriz? 24'ü bölebilen sayılarımız için 1 yazabilirim, 2 yazabilirim, 3 yazabilirim, 4, 6 yazabilirim, 8 yazabilirim, 12 yazabilirim, 24 yazabilirim. Şimdi a yerine burada yazabileceğimiz sayılar için bize a sayısının bir doğal sayı olduğunu söylemiş. Dolayısıyla bunların negatif değerleri de olabilir. Yani sonuç olarak buradaki sonuç yine bir doğal sayı sonucun bir doğal sayı çıkması için aslında negatif gelmemesi lazım. Onu da kontrol edelim. Bunların arasında eleme yapabiliriz. Mesela 1'e böldüğüm zaman buradaki sonuç negatif gelir. Doğal sayı olmaz. 2'ye böldüğümde de olmaz. 3'e bölsem 8 yine negatif gelir. 4'e böldüğüm zaman 24 bölü 4'ten 6 sonuç 0 gelir ve doğal sayı. Dolayısıyla bunlar sağlamış oluyor. Bunlar eğer sağlıyorsa burada 3-5 tane değerimiz var. Bunun dışında negatifler de olabilir. Mesela burası eksi 1 olmuş olsaydı burası pozitif gelecekti ve toplamları her türlü pozitif. Yani bu değerlerin aynı zamanda eksileri olabilir. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 6, eksi 8, eksi 12 ve eksi 24 değerleri de olabilir. Burada toplamda kaç tane var? 5, 8 tane de burada değerimiz var. Dolayısıyla toplamda 13 tane tam sayı gelebilir. 9. soruda sayısının 5'in katı olan doğal sayı bölenlerinin sayısı kaçtır demiş. Şimdi 5'in katı dediğine göre o zaman buradan bir 5 çarpanı dışarıya ayıracağım. 5 çarpı 2 üzeri 5 gelmiş oldu. Şimdi artık bu sayı her türlü 5'in katı olduğu için bu sayının doğal sayı bunun bölenlerini istiyor bizden. Bölenlerinin sayısını istiyor aslında. O yüzden de buradaki sayımızın şimdi artık elimizdeki sayı sadece bu gibi düşünüyoruz. Yani tamamını değil, çünkü bunun 5'in katı dediği için 5'i ayırdım. 2'nin katı olsaydı 2'yi ayırırdım. Elimizdeki sayı bu 5 çarpı 5 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 5. Bu sayının bölenlerinin sayısını bulabilmemiz için de şöyle yapıyorduk. Asal sayılarımızın kuvvetlerinin bir fazlasını alıp çarpıyorduk. 5'in aynı şekilde bir fazlasını aldık. 6 çarpımlarından da 12 bölenlerinin sayısı geldi. 10. soruda bir tanım verilmiş. Asal çarpanlarının kuvvetleri toplamına tam bölünebilen doğal sayılara bölümlü sayılar denir. 12 sayısı mesela örnek olarak verilmiş. Kuvvetler 2 ve 1 toplamı 3'e tam olarak bölünebiliyor. Ve bu şekilde 12 sayısı elde edilmiş. Şimdi x pozitif bir tam sayı olmak üzere p sayısı 3 basamaklı bir sayı ve bölümlü bir sayıdır. Buna göre p'nin alabileceği en küçük değerin rakamlar toplamı kaçtır? Şimdi p sayısını 3 üzeri 1, burası 2 üzeri x. Dolayısıyla kuvvetleri toplamına yani x artı 1 ile bu p sayısının tam olarak bölünebilmesi lazım. Şimdi yazabileceğimiz en küçük sayı için mesela burada x'e sonuçta bunun 3 basamaklı olabilmesi için burada zaten bir 3'ümüz var. 2 üzeri mesela ne yazmalıyım ki 3 basamaklı olabilecek bir küçük sayı gelsin. 2 üzeri mesela 6 demiş olsam burada 64 gelecek, fazla çıkacak. 2 üzeri 5 desek mesela 32 gelecek. 32 çarpı 3'ten 96 olacak ve 3 basamaklı değil. O zaman mutlaka yani en azından 6 olmak zorunda. 64 çarpı 3 geldi. Buradan 12, 192 sayısı. Şimdi P sayısı eğer 192 ise X'e de 6 vermiş olduk. 6 artı 1'den 192'nin 7'ye de tam olarak bölünebiliyor olması lazım. Kontrol edelim. 2 defa dedik buradan 5 geldi. 52 tam olarak bölünmüyor. O zaman x yerine 7 yazdığımız zaman yani buradaki değerimiz bu sefer 128 çarpı 3 olacak. 128 çarpı 3 dediğimiz zaman buradan 24, buradan 6, 8 geldi. 384 oldu. Şimdi 384 sayısının da yine kuvvetler toplamına bu sefer burasını 6 değil 7 aldık. 7 artı 1'den 8. 8'e tam olarak bölünebilmesi lazım. Bunun için şöyle diyelim, 32 dedik buradan. Kalanımız 6, 64, 64 de tam olarak bölünür. Dolayısıyla bu şekilde sağladı. X sayısına 7 dediğimiz zaman sağlıyor. P'nin alabileceği en küçük değer de o zaman 384 oldu. Toplamını istediği için de buradan cevabımız 7 artı 8'den 15 geldi. 11. soruda n doğal sayı olmak üzere 18 üzeri n sayısı m doğal sayısına tam olarak bölünebiliyor. M'nin alacağı 28 farklı değer olduğuna göre n kaçtır? Şimdi m 28 değer alıyorsa yani aslında 18 üzeri n sayısının 28 tane m doğal sayısı olduğuna göre 28 tane pozitif böleni var demektir. O zaman şöyle diyeceğiz. Burada pozitif bölenin 28 olduğunu biliyorsak bu sayıyı asal çarpanların kuvveti şeklinde yazalım. 2 çarpı 3 üzeri 2 bunun n'inci kuvveti yani 2 üzeri n 3 üzeri 2n. Asal çarpanların kuvveti şeklinde yazdık. Daha sonra şöyle yapıyorduk. Kuvvetlerin bir fazlası, n'in bir fazlası, 2n'in bir fazlası geldi. Kuvvetlerin bir fazlasını alıp çarptığımız zaman pozitif bölen sayısına yani 28'e eşit olacak. Buna göre n değeri kaçtır? Bu değeri sağlayan n değeri için. Şimdi burada bunları çarpıp ikinci dereceden bir denklem de oluşturabiliriz. Ya da bu değeri sağlayan mesela ne olabilir? Burası 4 olsa burası 7 olsa 28 gelir. Mesela 4 olması için n 3 olabilir. Buraya yazdığımız zaman burasında 7 yapıyor. 28'i sağlıyor. Dediğim gibi burada denemektense şöyle de yapılabilir. Bunu çarpıp ikinci dereceden bir denklem oluşturup yine oradan n değerini elde edilebilir. Bu şekilde daha basit oluyor. N değerimiz o zaman n artı 1'in 4 olabilmesi için n değeri de 3 olduğunda sağlıyor. 12. soruda x ve y birer sayma sayısıdır. Buna göre eşitliğini sağlayan en küçük x ve y sayıları için toplamları kaçtır demiş. Şimdi 48'i karşı tarafa alsam x üzeri 3 bölü y kare 48'e eşit. İçler dışlar çarpımı yapsak x küp eşittir 48 çarpı y kare geldi. Şimdi bu eşitliğini sağlayan x ve y değerleri için 48'de asal çarpanlarına ayırsak x üzeri 3 eşittir 2 üzeri 4 çarpı 16 çarpı 3 bu şekilde yazabilirim. 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 çarpı y kare. Şimdi biz buradaki en küçük x ve y sayılarını elde edebilmemiz için mesela ben burada 2 üzeri 4 var.
Bir sayının küpü şeklinde yazılabilmesi için hepsinin küp şeklinde yazılabilmesi lazım. Mesela ben 2 üzeri 4 var. 2 üzeri burada 6 gelmiş olsa ya da bunu da şöyle ayırabilirim. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 1 desem çarpı 3 üzeri 1 çarpı y kare. Şimdi x küp şeklinde yazabilmem için ben 2 üzeri 3 olarak bunu yazabilirim. Bu tamam. 2 üzeri 1'i de 2 üzeri 3 olarak yazabilmem için benim bir 2 üzeri 2'ye ihtiyacım var. Aynı şekilde 3 üzeri 1'i de 3 üzeri 3 şeklinde yazabilmem için de 3 üzeri 2'ye ihtiyacım var. İşte bu değer y kare yerine yazabileceğim değerler. Yani ben bu ifadeyi y kare yani bu değerlerle çarptığım zaman şöyle gelmiş oluyor. 2 üzeri 3 vardı. 2 üzeri 1 ile 2 üzeri 2'yi çarptım 2 üzeri 3. 3 üzeri 1 ile 3 üzeri 2'yi çarptım 3 üzeri 3. Ve bu ifade x üzeri 3'e eşit olabildi. Ki bunları ben şöyle yazabilirim. Kuvvetleri ortak olduğu için tabanlarını çarparım. 2 çarpı 2 çarpı 3'ün 3. kuvveti. Yani x küp sayısı 3 çarpı 2'den 6 çarpı 2'den 12'nin küpü. Dolayısıyla x sayısını buradan 12 olarak en küçük 12 olarak bulmuş oluyorum. Ve bunu sağlayan y değeri de biz burada bunu sağlaması için y kare gördüğümüz yere aslında bunu yazmış olduk. Bunu da eşitleyerek y'yi bulalım aynı şekilde. Y kare 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2'ye eşit. Bunu da yine x'te yaptığımız gibi yapacağım. 2 çarpı 3'ün karesi. Dolayısıyla 6'nın karesi y'nin karesine eşit olduğuna göre y sayısı da buradan 6 gelmiş oluyor. X'i de bulduk, y'yi de bulduk. Sağlayan bu değerlerin toplamını istediği için de cevabımız 18 oldu. 13. sorumuzda A ve B birer negatif tam sayı olmak üzere olduğuna göre A ile B toplamı en çok kaçtır demiş. Negatif değerler vermiş, onlara dikkat edelim. Şimdi 48 tane A'nın toplamı dediğine göre burası 48 çarpı A şeklinde yazılabilir. 3 tane B dediğine göre burası B'nin küpü şeklinde yazılabilir. Şimdi aslında yine biraz önceki soru gibi. Bunu da şöyle diyelim şimdi tekrar. B küp eşittir. 48'i çarpanlarına ayırdım. 2 üzeri 4 çarpı 3 çarpı A geldi. Yine aynı mantıkla yapacağız. Kuvveti 3 olduğu için kuvvetlerini 3 yapmaya çalışacağım. 2 üzeri 4'ü şöyle yazalım. 2 üzeri 3 bunu halletmiş olalım. Bir de 2 üzeri 1 kaldı. 3 üzeri 1 çarpı A. Şimdi 2 üzeri 1'i de bunun gibi kuvvetin 2 üzeri 3 yapabilmem için A yerine yazabileceğim. Ben mesela A yerine 2 üzeri 2 yazarsam 2 üzeri 2 ile 2 üzeri 1'i çarpar 2 üzeri 3'ü elde ederim. Kuvvetleri eşitlemiş olurum. Aynı şekilde 3 üzeri 1'i de 3 üzeri 3 yapabilmek için bir 3 üzeri 2 yazarım. A yerine eğer ben bu sayıları yazarsam 2 üzeri 3 vardı. 2 üzeri 1'i yazdım. 3 üzeri 1'i yazdım. A yerine bu sayıları yazarsam artık 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 gelmiş olacak ve bu ifade de B küpe eşit olacak. Ve buradan da B değerimiz 2'lerin yine aynı şekilde tabanları aldığım zaman ortak kuvvette yazdım. B küp değeri Buradan 12'nin küpüne eşit. Dolayısıyla B değerimize buradan 12 gelmiş oldu. Şimdi bunu sağlayan A ve B değerlerinde B'yi 12 bulduk. Bunu sağlayan A değeri aynı şekilde şöyle gelecek. A eşittir. Burada karesi değil, dikkat edin. A sayısı direkt buna eşit. Yani 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9. Yani A sayısı 36. Bizden bunların sadece negatif olduğunu söylediği için o zaman şöyle yapacağım. Bu değerlerin aynı şekilde negatiflerini aldım. Kuvvet küpü olduğu için zaten fark etmeyecek. Yani buradaki A değerimiz her birini eksi aldığımızı düşünürsek A değeri eksi 36, B değeri de eksi 12. Toplamlarını istediği için de cevabımız eksi 48 geldi. Evet arkadaşlar, böylece asal çarpanlarla ilgili olan testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.